Selam arkadaşlar, bugün sizinle kurşun kalem tasarlayacağız. Bundan sonraki videolarımı olabildiğince sesli video yapacağım. Kendi sesimin olduğu videolar yapacağım, öyle videolar çekeceğim. Başlayalım. Şuradan silindir alıyoruz. Taraflarını fullleyip pembe yapıyoruz. Şuradan poligon aldık. Bu arada shift'e basılı tutarken ok tuşlarını kullandığımızda ızgarayı tutturun on katı kadar böyle ilerliyor işte. Kontrole basarken de yukarı aşağı yapıyorsunuz işte, biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için söyledim. Şey, sarı yaptık, yüz yirmi yaptık. Şimdi bunu çoğalttık. iki gram shift'e basılı tutarken küçülttük işte. Sonra her şeyi bıraktık. Şimdi geri yüz yirmi yaptık işte. Şimdi açık kahverengi yaptık. Şimdi açık kahverengi olanı seçip C T R L D dedik. H dedik. H dediğinizde delik yapıyor işte kısaltması. Şimdi delik seçiliyken bir dakika. Delik seçiliyken Shift'e basılı tutarak sarısına bastığımızda ikisini aynı anda seçiyor. Sarı şey. Shift'in öyle bir özelliği var işte. Birleştirdik. Şimdi böyle onun içi bu sarı şey diyorum. Açık kahverengisi için yer açmış olduk. Şöyle bir kenara alalım. Şimdi kurşununu yapacağız içindeki. Ben kurşunun ne kadar büyük olmasını istiyorsanız o kadar yapın. Ben altı tercih ettim. altı yaptık işte. Siyah yapıp yüz yirmi yaptık. Şimdi yine aynı şeyleri yapacağız. Çoğalttık. H dedik. Shift'e basılı tutarken öbürüne seçip birleştirdik. Sonra her şeyi geri ortaya alıyoruz. Sonra bu üçünü birleştirip birleştiriyoruz. Hadi ya.
Neyse biz o arada kalem tıraşımızı yapalım. Bu kalemi nasıl açıyorsak şimdi öyle açacağız. Kutu aldık şuradan. Tek koni aldık. Koniyi delik yaptık. Taraflarını fullledik. Bu ikisini birleştirdik. Bunu delik dedik. yirmi beş. Şimdi en tepesine getireceğiz. Hadi bir birleş ya. Kaslı arkadaşlar, birleşmiyor. Ayıracağız. Bir daha birleştireceğiz. Şimdi sapsarı olmaması için şuradan çok renkli diyeceğiz. Şimdi kalemi nasıl açıyorsak kalem tıraşla öyle açıyoruz bunu. Bu ikisini silgisiyle birleştirdik. Şöyle çevirdik. Şöyle bir yan dursun. D dedik. F dedik. Evet arkadaşlar, kalem bitti. Tasarımımız bitti. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olursanız sevinirim.